14 yaşında itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı üniformasını giydim. 14 yaşına kadar beni anam babam yetiştirdi. 14 yaşından sonra da beni devletim yetiştirdi. Bu bir borç ve bir sorumluluktur. Bu 14 yaşından sonraki süreç hep bu borç ve sorumluluğun bilinciyle bugüne kadar geldi. 28 yıl, 8 yılı da öğrencilikle geçen 36 yıllık üniforma giydiğim bu dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinde bilhassa terörle mücadele alanında aklınıza gelebilecek her türlü çatışmayı yaşadık. Kanımızla, canımızla ortaya koyarak bir mücadelede bulunduk. Şehit verdik. Arkadaşlarımız yaralandı. Hepsinin de bedelini ödettik. Belli bir noktaya getirdik. Çok şükür o arkadaşlarımızın, o bizim beraber mücadele ettiği dönemin bugün gelinen noktada özellikle bilhassa yurt içerisinde bakın PKK'nın terör örgütünün varlığı neredeyse ortadan kalktı. Bu şöyle anlaşılmasın, biz bitirdik. Cumhur İttifakı bitirdi. Efendim Cumhur Tayyip Erdoğan bitirdi. Yok böyle bir şey. Eğer böyle bir söz bizim yıllardır süre gelen mücadelemizde kanını dökmüş, şehit olmuş arkadaşlarımıza ihanet olur. Böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Bu bir süreçtir ve bu süreç büyük bir sorumlulukla bugüne kadar geldi ve çok şükür ülke sınırları içerisinde PKK terör örgütü ciddi anlamda etkinliğini yitirdi. Silahlı etkinliğini bitirdi. Artık sınırların dışarısında bunları yapıyor. Şimdi silahlı kuvvetlerden emekli olduktan sonra yurt içerisinde bitmiş olan bu temizliğin artık siyasi alanda da devam etmesi gerektiğini düşündüm. Ve ülkemin bekasına yönelik endişelerim vardı. Hani 14 yaşında başlayan sorumluluk ve devletime karşı olan borcu ödemeye devam etmem gerekiyordu. Bu bilinçle Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in davetiyle siyasi mecrada tıpkı silahlı mücadelede yaptığım gibi Atatürk'ün yolunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değerlerine sadık bir şekilde aynı heyecan, aynı ruh ve aynı hırsla mücadele etmek için siyasi alanda da bulunmaya karar verdim. Bu mücadelemiz artan bir ivmeyle devam ediyor. Sorumluluklar artıyor. Buna bir de aşk ilave oldu. Ne aşkı? Vatana, millete ve bu güzel memleketim Ordu'ya olan aşkım ilave oldu. Ve Ordu iline katkı sağlayabilmek, bir katma değer yaratabilmek, faydalı olabilmek maksadıyla Ordu ilinde yani hem ülkemin bekası ile ilgili sorunlarda mücadele etmek hem de Ordu ilinin her alanda 19 ilçesiyle birlikte kalkınmasını sağlayabilmek maksadıyla Ordu ilinden İYİ Parti milletvekilliği aday adaylığını açıklamış oldum. Şimdi tabii madalya olayı ilk ağızdan anlatılacak olursak, söyleyecek olursak bu da beni daha önceki bölümde bahsettiğim gibi o borç ve sorumluluk diyordum ya, getirdiği noktadır bu. Atatürk'ün yolunda Cumhuriyet değerlerine bağlı olarak İncirlik üssümüzde, özellikle altını çizerek söylüyorum, İncirlik üssümüzde Suriye Harekat Alanı ile ilgili olarak bir koalisyon karargahı kurulmuştur.
Bu koalisyon karargahında Amerikalı bir komutan ve iki tane de albay rütbesinde komutan yardımcısı bulunuyordu. Bunlardan birisi de bendim. Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri adına o koalisyon karargahında komutan yardımcısı görevini ve en kıdemli Türk subayı olarak ben yürütüyordum. Geçen 6-6,5 aylık süre zarfı içerisinde en azından İncirlik Üssü içerisinde benim bulunduğum sorumluluk sahasında Amerikalılar benden habersiz. Neden benden habersiz? Çünkü üssün sahibi biziz. Dolayısıyla Amerika veyahut da herhangi bir yabancı devlet benden habersiz, benim bulunduğum üssün o kontrol alanı içerisinde benden habersiz herhangi bir silah, personel, malzeme, araç sokması mümkün değildir. Hukuken mümkün değildir ve ben bu hukuku işlettim. Bununla beraber Suriye hareket alanında da faaliyetlerimiz başarılı bir şekilde devam etti. Zaman zaman bizim milli harekatımız zarar verecek gayret ve çabalar mevcuttu. Bunları da gerekli müdahaleler yaparak ve komutanlarımızla koordine ederek önledik. Milli olarak icra etmiş olduğumuz harekat ne oluyor? Aynı zamanda YPG'ye yönelik bir harekat oluyor. Biz orada hem DAEŞ'le mücadele ediyoruz hem de PKK terör örgütünün uzantısı YPG ile mücadele ediyoruz. Bu kapsamda onların almış olduğu her karar, düşündükleri her faaliyeti bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti temsilcisi olarak, Silahlı Kuvvetleri temsilcisi olarak ekibimizin süzgecinden geçirerek değerlendiriyorduk. Ona göre onaylıyorduk yahut da reddediyorduk ve bu şekilde milli harekatımızın sorunsuz bir şekilde yürüyebilmesini sağladık. Bu süre sonunda Amerika Birleşik Devletleri adına görevimin sonunda bir madalya takdim edildi. Tabii ki ben bu madalyayı alacağımdan haberim yoktu. Bana bu şekilde sana bir madalya vereceğiz şeklinde bir bilgi vermemişlerdi. Sadece o gün görevimin son günleri olması sebebiyle yapılan törende Amerikalı komutan benle ilgili bir konuşma yaptı. Mütakiben yapmış olduğum görevlerin gereği olarak bakın Amerika Birleşik Devletleri adına, koalisyon karargahı adına demiyorum, Amerika Birleşik Devletleri adına bir madalya uygun görülmüş. Benim oradaki çalışmam, görevim Amerika Birleşik Devletleri adına değildir. Ben koalisyon adına hizmet ediyordum. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin bana madalya vermesini gerektirecek orada hiçbir şey yok. Dolayısıyla benim o madalyayı almamın, kabul etmemin mantıken bir açıklaması da yok. Artı bunların hepsinden öte benim silah arkadaşlarımın mücadele ettiği YPG ile mücadele ettiği dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği mühimmatlarla yaralanıyorlardı ya da şehit oluyorlardı. Bu şekilde kahpe bir düzen vardı orada. Tabii ki mümkün mertebe biz bunlara gerekli sözleri, ifadeleri de bulunuyorduk. Tören günü bana Amerika Birleşik Devletleri adına bu madalyayı verdiklerinde madalyanın maşası vardır ve maşa cebe takılır. Madalyayı taktılar, teşekkür ettik. Herkes alkışladı. Sırada benim teşekkür konuşmama gelmişti. Tabii bu teşekkür konuşmasını iki bölüm halinde yaptım. Birinci bölümünde görevle ilgili teşekkürlerimi sunduk. Çünkü biz icra Yapmış olduğumuz hava harekatlarında özellikle hiçbir sivilin ölmesine müsaade etmedik. Her şeyi teyit ederek icra ettik. O yüzden çok başarılı bir operasyonlar orada icra etmiştik. Burada emeği olan herkese teşekkürlerimi ettim. Daha sonra konuşmamın ikinci bölümünü ne yapacağımı söyledim ve Amerikalı komutana da amacımın kendilerine kırmak olmadığı, kendilerine bir saygısızlık olarak değerlendirilmemesini ifade ederek benim düşmanım olan YPG'ye yardım eden, silah veren bir devletin vereceği madalyayı almayı onurum müsaade etmez diyerek cebimde takılı olan madalyayı çıkartarak beratıyla beraber Amerikalı komutana geri verdim. Tabii bu durum salonda oldukça büyük bir şok etkisi yaratmıştı. Kimse böyle bir şey beklemiyordu. Yani bizim kendi silahlı kuvvetlerimizdeki arkadaşlarımız da vardı orada. Kalabalık bir ekip. Onların da bilgisi yoktu. Herkes şaşırmıştı böyle bir şeyde. Daha sonra ben salonu terk ettim. Genelde de şu soruyu soruyorlar. Peki başınıza bir şey geldi mi? Ne oldu olaydan sonra? Zekai Aksakallı Paşam'ı burada tekrar saygıyla da anmak istiyorum. Çünkü bir komutan, gerçek bir komutan olarak benim arkamda durdu ve bana kendisine durumu arz ettiğim zaman eğer o madalyayı alsaydın senin kafanı kırardım diyerek hadi git sen şimdi izne git biraz dinlen dedi. Bu davranışı göstermesi örnek bir davranıştı. Yani bir komutanın yapacağı örnek bir davranıştı. Beni de bu rahatlattı. Daha sonra kamuoyu tarafından duyulması, halkımızın teveccühü karşısında biz en büyük madalyayı almış olduk. Amerikalılar neler yapıyordu? Bizi nasıl tabiri caizse tufaya getirmeye çalışıyorlardı? Bunları anlattığım bir kitabım oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin arkamızdan neler çevirdiğini, evet tamam NATO'dayız ama biz NATO'nun amaçları için değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatleri ve amaçları için hizmet etmemiz gerekiyor. Özellikle kitabı burada vurguladım. İYİ Parti'nin içerisinde benim gibi hem PKK ile hem FETÖ belasıyla ciddi anlamda mücadele etmiş pek çok silah arkadaşım var. Komutanlarımız var. Dolayısıyla bizim olduğumuz yere davet etsen bile PKK gelmez. Onun temsilcisi HDP gelmez. Ben emekli olduğum zaman şunu diyebiliyorum. Türkiye hudutları içerisinde PKK terör örgütü büyük anlamda silahlı gücünü kaybetmişti, bitirmişti. Ben o görevimi tamamladım. Şimdi ben onun uzantıları olan HDP ile mücadele edeceğim. Ben onun için varım. Şuur ile meclis çatısı altında çalıştığımız zaman işte o zaman HDP kimseyi kandıramayacak. Kimse açılım sürecini yapamayacak. O yüzden HDP bizim bulunduğumuz yere gelemez bile. PKK ile benim kan davam var ya. Ve onlar da PKK'nın bir temsilcisi olarak, bakın burada HDP'ye oy verenleri kesinlikle kastetmiyorum. HDP'yi kastederek siyasi partiyi kastediyorum. Artı HDP siyasi parti olarak terör örgütüyle bağlantıları varsa kapatın arkadaş. Kapatın. Bu sizin elinizde. Benim elimde değil şu anda. Ben nasip olur da meclise girecek olursam bana onun hesabını o zaman sorabilirsiniz. Ey Orkun Özeller, geldin o kadar programlarda anlattın anlattın, al bak hala HDP PKK ile bağlantılı olarak mecliste duruyor. Bana bunun hesabını sorun. PKK Terör örgütünün uzantısı oldukları sürece onlarla Gazi Meclis'te gerekli tüm mücadeleyi vereceğim. İşte geçen gün haberlerde gördük. Terörist HDP'nin binasından giriş ve çıktığı haberleri yayınlandı. Ne işlem yapıldı? HDP'nin bence kapatılması için çok etkin bir delil sayılabilirdi. İşlem başlatıldı mı? Niye başlatılmıyor? Şimdi ben bunları sorguluyorum. Benim gücüm şu anda burada sadece sorgulayabilmek ve eleştirmek ama nasip olursa bunları mecliste gerçekten Diyarbakırlısını, Hakkarilisini, Şırnaklısını gerçek anlamda temsil eden milletvekilleri görmek istiyoruz orada. Bu şehirlerin, saydığım bu şehirlerin kalkınmasına ben nasıl ordu aşkıyla burada ordunun, memleketimin kalkınması için çaba sarf ediyorsam oranın insanları da oranın kalkınması için çaba sarf edecek. Gazi Meclis'te hiç kimse PKK terör örgütüyle bağlantılı olamaz, kabul edilemez. Bizim çizgimiz nettir. Tekrar söylüyorum, Atatürk'ün yoludur. Aksi bir yol olması mümkün değildir. Rıdvan Uzbey'in atmış olduğu bir tweet var. Altılı masaya devam edilmesine yönelik el kaldırdığına dair tweet paylaşmış. Şimdi o yüzden Yavuz Bey'in söylediklerinde ne kadar samimi olduğunu zaman içerisinde göreceğiz. Nasıl mücadele etmiş göreceğiz. Gönül isterdi ki omuz omuza vererek beraber çalışmaya ve mücadele edelim, devam edelim. Takdir kendilerine aittir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Türk milliyetçiliği hiç kimsenin tekelinde değildir. Yavuz Bey İYİ Parti'de olduğu için İYİ Parti Türk milliyetçiliği değerlerine sahip değil. O olmadığı için de Türk milliyetçisi değildir gibi bir söylem söylenemez. Gerçek anlamda Türk milliyetçisi olan, vatanına aşık, pek çok icraatlarıyla şahit olduğum komutanlarım, arkadaşlarım, abilerim, büyüklerim o partinin içerisinde mücadele ediyor. Adları bilinmiyor. Dolayısıyla Yavuz Bey'in kendi şahsi değerlendirmesidir, kendi şahsi kararıdır. Ne amaçla yaptığını bunu zaman içerisinde göreceğiz. Fakat Türk milliyetçiliği hiç kimsenin tek elinde değildir. Bizler Türk milliyetçisi olarak İYİ Parti'nin birer neferi olarak çalışmaya gayret ediyoruz ve o yolda devam ediyoruz. Son dönemde Cumhurbaşkanımızın bir genel başkanımıza yönelik bir açıklaması vardı. Yani kabul edilebilir bir şey değildi. Yani böyle tehditvari bir açıklama ve bu açıklamanın sonucunu çok kısa bir sürede İstanbul İl Başkanlığı binamızda gördük. Şimdi bakın, çok tehlikeli bir sürece gidiyoruz. Hangi partiden olursa olsun siyasetçilerimizin tamamının aynı sağduyu içerisinde konuşması ve söylemlerde bulunması gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye bilerek bir kaosa götürülüyor derim. Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman özellikle son dönemde ben de şunu soruyorum. Hüdapar'la normalde bir araya gelmemesi gereken, mantıken bir araya getirmesini mümkün görmediğimiz bir unsur, Hizbullah uzantılı bir unsur, orada ne arıyor? Hizbullah'ın silahlı gücünden mi faydalanmak istiyorlar? Olası bir kaos ortamında bunları mı kullanacaklar? Yani bunlar benim endişelerim. Ama eğer benim endişelerim gerçekse bu seçim sürecinde, seçim döneminde bizi bekleyen çok büyük endişeler var demektir. Çok büyük tehlikeler, riskler var demektir. O yüzden ben bu süreci önemsiyorum. Bu seçimin kaybedilmesi durumunda eğer o sokaklar siyasi Liderlerin bilinçsizce ve şuursuzca söylemleri neticesinde karışacak olursa İçişleri Bakanlığı veya Savunma Bakanlığı gerekli tedbirleri almayabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben bunu depremde gördüm. Gerekli tedbirleri almayan bir Milli Savunma Bakanlığı gördüm. Geciken kendisinden talep bekleyen bir Savunma Bakanlığı gördüm. O yüzden endişelerim var. O yüzden endişelerim var. Ben deprem bölgesine gittim. O enkaz altındaki inlemeleri duydum. Savunma Bakanı benden 2 gün önce gitti oraya. Benden daha çok ses duymuştur o. Eğer yüreği sızlamadıysa, vicdanı sızlamadıysa niye müdahale ettirmedi? Soruyorum. Biz ona Suriye'den, Irak'tan birlik çek demedik. Elinde zaten yeterince birlikler var. Kullanılabilirdi. Bunu gördüğüm için eğer diyorum sokaklar karışacak olursa işte biz Suriye'de birliklerimiz var, efendim bizim polislerimiz şurada görevli düşüncesiyle, söylemleriyle müdahale edilmekte gecikilebilir. Bu da geri dönüşü olmayan bir kaosa götürebilir ülkemi. Çok tehlikeli bir süreçtir. O yüzden herkesin, tüm siyasetçilerin aklını başına alması gerektiğini değerlendiriyorum.